Mahmut Uslu'yla röportaj yapmaya çalıştı. Çalıştı diyorum.
Çalıştım de.
<laughs> Çünkü hani ilk şeyin günahı olmaz derler ya, şöyle bir şey oldu o anda.
<laughs>
Ya mikrofon benim tarafımdan ya onun tarafından bilmiyorum.
Büyük ihtimalle benim tarafımdan oldu o.
Kapalı da herhalde. Sesi almamışız ama olsun, görüntü, röportaj var mı? Var. Sen anlat en azından Mahmut Uslu'ya ne sorduğunu.
Evet, görüntü yanda akıyor.
Çünkü ben duymadım.
Ben kendisine sordum. Yani
Burada kameraman benim arkadaşlar.
<laughs> 6 yıl aranın ardından buradasınız. Salonu nasıl gördünüz? Neler söylemek istersiniz diye sorduğumda heyecanın çok yüksek olduğunu belirtti. Aynı zamanda iş başa düştü dedi. İş başa düştü dedikten sonra da heyecan yüksek, salon yüksek. Umarım Fenerbahçe şampiyon olur. Bizim amacımız kulübü şampiyon yapmak dedi Sayın Uslu. Aynı zamanda heyecanı onun da yüzünden okunuyordu açıkçası. Çünkü salondaki heyecan gerçekten çok fazlaydı. Yani bu heyecanın bir benzeri şeyde vardı. Ben daha önce CHP İstanbul ilk kurultayını takip etmiştim. Büyük kurultaya gidememiştim ama ilk kurultayında da böyle bir heyecan vardı. Yani bir değişim olduğu zaman bir heyecan, bir gerginlik, kurultayda gerginlik olur ama burada yoktu.
Tabii değişimin
Ama aynı heyecan burada vardı. Bakın mesela görüyorsunuz.
telif melif yemeyelim şimdi, sesi kısayım.
<laughs>
Valla heyecan olduğu doğru arkadaşlar. Ben beklemiyordum. Hatta önceki şeyde seçimlerde ben açık açık demiştim. Yani çok kazanacak gibi durmuyor sanki bu. Hani Aziz Yıldırım'ın kazanacağı bir şey gibi gözükmüyor demiştim. Yani hatta Aziz Yıldırım'a da kibar kibar söylemeye çalışmıştım. Çünkü ya bir insana da şimdi seçime giren şeyde ya sen de kazanamazsın demek çok kolay bir şey değil yani biraz daha.
Tabii.
Hani kazanacağın gibi durmuyor'yu biraz dolanarak söylüyorsunuz ister istemez ama yani ben değerli bir yönetim olduğunu düşünüyorum ama ben şu söylediğine de katılıyorum.
Tabii.
Hani biz Fenerbahçe'de beraber olmazsak bu şeyi de yakalayamayız. O birlik ruhunu da yakalayamayız söz şeyine de açıklamasına da katılıyorum. Çünkü ya Ali Koç yönetimi de bence elinden geleni yapmıştır. Yanlışlarını Aziz Yıldırım farklı bir açıdan daha iyi değerlendirebilir. Aziz Yıldırım'ın yanlışları Ali Koç'a göre varsa o da farklı bir açıdan değerlendirebilir. Bilmiyorum ama bence değerli insanlar olduklarını düşünüyorum.
Şimdi değinmemiz gereken bir diğer konu ise Nihat Özdemir meselesi. Şimdi Nihat Özdemir kimdir? Nihat Özdemir, Aziz Yıldırım başkanlığı döneminde kendisine belki en yakın isimlerden biri.
Tabii doğru.
Hani
Yöneticilik yaptı kulüpte yıllarca.
Aziz Yıldırım ve dava arkadaşları diye nitelendirdiğimiz dava arkadaşları statüsüne giren bir eski Fenerbahçe yöneticisi, eski Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı. Aynı zamanda Eski CHP Genel Başkanı'nın beşli çete diye tabir ettiği, onun deyimiyle tabii, şirketlerin bir yöneticisi. Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı olduktan sonra Nihat Özdemir, Ali Koç'la çok ciddi atıştılar.
Hı hı.
Taraftarla çok atıştılar. Bu taraftarla atışması Aziz Yıldırım ve destekçilerine de yansımıştı.
Hı.
Şimdi Aziz Yıldırım şöyle bir öneride bulundu. Dedi ki ya gelin bir tüzük çıkaralım. Benim attığım kişilerde, sizin attığınız kişilerde af çıkaralım. Aftan hepsi geri kulübe gelsin. Nihat Özdemir meselesine de buradan zaten bağladı. Sen dedi bir çiçek alıp Nihat Özdemir'in yanına gittin mi dedi.
Hı hı.
Gitmedin dedi. Nihat Özdemir'le senin kavgan dedi Türkiye Futbol Federasyonu'ndan ötürü gelmiyor deyince birisi Aziz Yıldırım destekçisi birisi laf attı Aziz Yıldırım'a. Sen bırak o işleri dedi. Onların gazına gelme. Onların arasındaki mesele 2011-12'den geliyor dedi. O 2010-11 yani o senelerden beri Ali Koç ve Nihat Özdemir arasında belli, Aziz Yıldırım verdiği bu cevaba göre anlıyoruz ki bir sürtüşme var.
Ne yani? Hı.
Ve bu sürtüşmenin sonucu
2010, 11, 11 dediğin zaman işte şike şeyleri, davaları.
şike, sözde şike ve sonrası için denebilir.
Hı hı.
O yani 2014 şampiyonluğuna kadar, son Fenerbahçe'nin kazandığı şampiyonluğuna kadar olan süreç için değerlendirebiliriz. O süreçler dersek daha iyi olur. Burayı işaret etti. Bu aralarındaki bireysel mesele yüzünden Nihat Özdemir gibi bu kulübe hizmet etmiş bir insanı harcadığını kendi ifadesiyle söyledi Ali Koç'un. Ve Nihat Özdemir'i Fenerbahçe için çok çalıştığını söyledi. Bu açıkçası beni çok şaşırttı şey açısından. Çünkü çok iyi hatırlıyorum. Ali Koç'la Nihat Özdemir arasında çok ciddi bir tartışma vardı.
Hı hı.
Ve bakıldığı zaman dışarıdan Nihat Özdemir'in Fenerbahçe'ye zarar verdiği gibi görülüyordu. Ama buna rağmen Aziz Yıldırım hiç, yani tırnak içinde hiçbir dava arkadaşını satmaması, yani hala sahiplenmesi, hala onları yarı yolda bırakmaması bence çok takdir edilmesi gereken bir durum.
55 FETÖ'cü gazeteci mi dedi Aziz Yıldırım?
Evet.
Ha, onu ben kaçırmışım rakamı. Murat Tosunoğlu yazmış. Teşekkür ediyorum Murat Bey. Vallahi bak izlemişsiniz. Ya adam diyorum ya sadece hani Fenerbahçe'yi şampiyon yapacağım değil. Bayağı FETÖ'yle ciddi ciddi Ankara'nın yapması gereken mücadeleyi yapmaya <laughs> geliyorum.
<laughs>
Öyle değil mi ama yani baktığında?
Vallahi bilmiyorum.
Bugün biz arkadaşlar Ankara'da kıyamet kopuyor.
Ankara'nın yapması gereken mücadele.
Dedim ya hani konusunu artık yarın onun konuşuruz. Ankara'da şöyle kıyamet kopuyor. Emniyet ve İçişleri arasında işte arada bir yargıda başını gösteriyor sonra çekiliyor falan olayların içerisinden. Yani birisi tarikattan mı değil mi, 17-25 mi yoksa kendi iç kavgaları mı falan diye kıyamet kopuyor. Yani o yüzden şimdi bu işlerde çok kararlı olmak lazım aslında baktığında.
Net.
Fakat şimdi ben şunu düşünüyorum. Sen şimdi FETÖ olsan Aziz Yıldırım bu kadar net ve kararlı açıklamalar yapıyorsa sen de bir şey yaparsın. Mutlaka bir çelme takmaya çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Aziz Yıldırım ama tabii ki, tabii ki.
Tabii.
Yani bir şekilde bir aksiyon almak isteyecektir. Yani futbolun içindeki o FETÖ olmasa bile bir yapı isteyecektir. Çünkü keyiflerini bozacak bir kişi. Yani herkesin istediği bir insan değil Aziz Yıldırım. Ya da Aziz Yıldırım kendi deyimiyle bugün kendisi de söyledi. Ben kimsenin adamı değilim dedi ve bunu başkan, yani 98'deki başkan adaylığı süreciyle ilgili gösterdi. Diğer iki başkan adayı Ali Şen'in yanına gidip öyle adaylığını açıklarken bu kimsenin yanına, Aziz Yıldırım kimsenin yanına gitmeden tek başına başkan adaylığını açıkladı. Yani bakıldığı zaman böyle bir isim. Yani birinin şeyiyle hareket edebilecek ya da o yapıların rahatını kaçırabilecek bir isim Aziz Yıldırım.
Ya şöyle bir durum var orada aslında, bak daha net söyleyeyim.
Güçlü bir isim.
Ben geçen gün yayında söylemiştim. Şimdi Aziz Yıldırım'ı tanısanız, ya bu Aziz Yıldırım övme yayını değil bu arada. Ali Koç'un dediğim gibi hani yaparsa basın toplantısı ona da gideceğiz bu arada yani.
Tabii.
İşte Aziz Yıldırım'ı yani şahsen tanıdığım için biliyorum. Çok birinin adamı olabilecek bir karakterde birisi değil. Ya tak diye lafı söyler öyle kalırsınız yani. <laughs> Öyle bir tip kişi. O yüzden hani çok açıkça konuşuyor, bunu zaten ifade ediyor ve zaten çok açıkça şunu söyledi arkadaşlar. Dedi ki bakın 20 sene dedi bu kulübü yönettim. Devletten tek iş almadım ama bu sene dedi 2 tane aldım.
Evet, evet.
Normalde bunu hiç kimse söylemez. Yani hiç konuya girmez mesela baktığınızda.
Tabii canım.
Hani o kadar açık ifade eden bir tip.
Ya bugün işte mesela seçimi kaybettim, gittim iki tane viski çektim. İki kadeh viski çektim.
Ha, 2 viski çektim mi dedi?
Çektim.
2, ha.
İki kadeh viski çektim.
Ha, yaptım dedi.
Yani.
Yani hakikaten orada yönetimde şöyle bir şey oluyor. Ben çünkü yönetimdekileri tanıdığım için o Aziz Yıldırım yönetimdekilerini biliyorum. Maçı kaybedince gerçekten çok üzülüyorlardı. Tansiyonları çıkıyordu. Ve ben şey diyordum ya, hem para veriyorsunuz hem üstüne küfür yiyorsunuz. <laughs>
<laughs>
Hem de sağlığınızdan oluyorsunuz, stresinden oluyorsunuz.
Futbol böyle bir şey. <laughs>
Vallahi helal olsun ya, bunu yaptıracak başka bir şey olamaz diye.
Vallahi billahi yani ama bu sevgi işte yani o salt sevgi zaten bugünkü bir diğer önemli meselesi benim açıkçası önemsediğim bir mesele çocuklar için. Sürekli çocukları vurguladı bakıldığı zaman.
Evet, o çok enteresan. Şunu anlatayım. Kızıyla, küçük bir kızı var Aziz Yıldırım'ın Yaz diye, ikinci eşinden. Yaz herhalde şimdi 9 falan olmuştur tahminimce. Neyse demiş ki, demiş bak Fenerbahçe işte şey yapıyor, kaybediyor 1-0.
Hı hı.
Ondan sonra yok demiş kazanıyor, sen yanlış görüyorsun falan diye, televizyon yanlış vermiş falan diye söylemiş. Çünkü çocuklar şuna eğilimli diyor. Kaybeden değil kazanan o ruhla şey yapmak istiyorlar, bağ kurmak.
Evet, evet.
O yüzden çocuklar için çok önemli diyor. Aslında Fenerbahçe aidiyetini yaşatmak için söylediği şey çok önemli.
Tabii. Şunu şöyle örneklendiriyor. Mesela Fenerbahçe 2 sene üst üste şampiyon olmuştu Aziz Yıldırım döneminde 2000'li yıllarda ve bu süreç içinde, yani 2 yıl şampiyonluğun ardından 3. yıl içinde bir tane okula geziye gidiyorlar. Bir sınıfa, 25 kişilik bir sınıftan forma götürülüyor. Aziz Yıldırım sormuş, hanginiz, kaç kişi Fenerli el kaldırsın demiş. 25 kişilik sınıfta 16-17 kişi Fenerli olduğunu söylemiş. Geri kalan kesimler ise diğer takımlar olduğunu söylemişti. Bunun çok önemli bir şey olduğunu, yani bunu çok önemsiyor Sayın Aziz Yıldırım. Aynı zamanda bunu söyledikten sonra da şu anki günümüz için bir örnek veriyor. Yine bir akrabası sormuş bu sefer bir sınıfta, yine 25 kişilik bir sınıfta kaç kişi Fenerli diye, bu sefer 3 kişi demiş. Yani 25'te 3'e düşmüş oran. Bunu çok önemsiyor. Fenerbahçe'nin geleceği için çok önemli bu. Çünkü çocukların dediği gibi bir rol model, bir rol model futbolcu olduğu zaman onlara gidiyorlar.
Tabii.
Yani bugün bakıldığı zaman Icardi diye bir futbolcu var, bir fenomen var elimizde ve bu fenomen Türkiye'deki çocukları etkilemiş durumda. Bu güç normalde Fenerbahçe'nin olurdu. Nasıl? İşte Anelka'sı olsun, Van Hooijdonk olsun, Alex olsun, Roberto Carlos olsun, çok önemli isimleri Fenerbahçe'ye getirmiş bir başkandı.
Tabii.
Ve bu isimleri Fenerbahçe'ye getirdikten sonra o çocukların, ya benim çocukluğumdaki ya da benden sonra da olabilir, işte o çocukları Fenerbahçeli yapan bu transferler, bu güç, bu şeydi yani Aziz Yıldırım'dı. Şimdi Fenerbahçe bu kaybetme kültürünü, kazanma kültürünü kaybetmiş durumda. Bu gücünü kaybetmiş durumda. Aziz Yıldırım'ın sürekli çocuklar üzerinden verdiği mesajın alt metni bence bu.
Ay bence zaten Fenerbahçe'nin artık bir şampiyonluk görmesi lazım. Yoksa taraftar <laughs> komple şey yapacak yani artık yeter diye. Yani Bahar ters ışıktan dolayı Casper gibisin, bilgin olsun. Olsun, biliyorsunuz her gün görüyorsunuz zaten orijinali diye düşünüyorum. Aziz Yıldırım Başkan Fener şampiyon demiş. <laughs> Mourinho'nun gelmesini şöyle açıkladı. Dedi ki bakın dedi yukarı daha yani çıtası yüksek diyeyim, daha başarılı biri geldiğinde takımın çıtasını yukarı çekiyor dedi.
Evet.
Yani hani siz Avrupa'da oynayacağınıza inanmazken onlar sizi inandırmaya başlıyor. Çünkü zaten orada oynamış olarak geliyorlar.
Tabii.
Bunu çok güzel. Ya tabii ben
Roberto Carlos üzerinden örnek verdi bunu.
evet değil mi?
Evet. 2008 yılında Fenerbahçe biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi çeyrek finali gibi çok önemli bir başarı Avrupa'da imza attı ve bunu Aziz Yıldırım şöyle anlatmıştı. Ben Carlos'u getirdiğim zaman biz Şampiyonlar Ligi şampiyonu olacağız diyordu takıma diyor. Ve insanları bunu inandırabiliyordu. Çünkü Roberto Carlos daha önce Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşamış birisiydi. Bu profilde futbolcu ve antrenörün olması lazım gerektiğini söyledi. Yani Mourinho konusunda ben Mourinho ile anlaştım.
Bunu söylüyor zaten.
Ama fiyat konuşmadım diyor. Hani bir fiyatlar çıkmış yok 100 milyon lira falan diye.
Fiyat konuşmadım. Hiçbir şey konuşmadım. Ondan sonra hiçbir şey konuşmadım ki öyle haberler çıktı. Ona da çok kızdı ayrıca.
Evet.
Bir fiyat konuşmadığını belirtti zaten. Şunu söyledi sadece Mourinho konusunda. Bence en önemlisi buydu. Şekip Mosturoğlu, divan başkanı bizden. O gitsin. Ali Koç da birisini göndersin. Gitsinler, kim kazanırsa kazansın. Fenerbahçeli sözleşmeyi önümüzdeki dönem için imzalasın.
Yapsınlar.
Ben kaybedersem Mourinho'nun parasının yarısını ben ödeyeceğim dedi.
Aynen, bu daha adama fiyat da sorsaymış bari. Alo Mourinho kaçaydı sahibi olmasın sonra.
<laughs> Şey gibi bundan çok çok yıllar önce Mesut Yar'la Aziz Yıldırım'ın bir programı var. Arda Turan transferi konuşuluyor. Aziz Yıldırım telefonla bağlanıyor ve diyor ki istesem Aziz Yıldırım'ı diyor kredi kartımdan alırım diyor. Tek taksit. Ay, 4 yıl vadeli çektiririm şimdi 20 milyon euroyu diyor. Benim için sorun değil diyor yani. <laughs> Onun gibi. Ama burada şeyi de unutmuyor. 4 yıl vadeyi de unutmuyor yani.
Aynen.
<laughs>
Şöyle önemli olduğunu düşündüğüm, ay bir şey daha söyleyecektim unuttum, aklımdan çıktı. Vallahi unuttum ha. Düşünürken unuttum yani direkt. Bu kafa fazla dolu olunca oluyor arkadaşlar.
Çok çok.
Aynen öyle. Şu anlamda ya şimdi 8 Haziran'da şeyi var Fenerbahçe stadında. Bu konuşmaları herhalde yine öyle yaparlar diye düşünüyorum.
Tabii tabii tabii.
Konuşmalar olacak ondan sonra. Bir yandan neyi unuttum diye Mourinho'dan gelmişti aklıma, onu düşünüyorum. Ha, şunu hatırladım şimdi. Ben şeyi soracaktım. Eğer kazanırsa aslında ilk sorum oydu. Obradovic'i getirir mi diye. Çünkü onlar Obradovic'le aynı zamanda dosttular yani. Ve hala arada konuştuklarını zaten söylüyor.
Hala zaten bugün de açıkladı.
Ama çok önemli bir şey söyledi orada. Dedi ki ya şu an Fenerbahçe'nin şeyi iyi gidiyor dedi basketbol. Şimdi iyi giden bir şeye dokunulmaz, bozulmaz dedi. Çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum bu.
Evet evet.
Hani ben geldim dur ayıklayayım falan değil yani durum.
Yok yok.
O önemli. Onun dışında işte dediğim gibi 8 Haziran'da arkadaşlar eğer Türkiye'nin gündeminde çok olağan dışı başka bir şey olmazsa biz gidip şeyi izleriz.
<laughs>
Hani bugün şu konu. Çünkü ben 2018'dekinde bizzat oradaydım. Sabahtan akşama kadar yani oradaydım. Şeyi izlerim. Şeyde de ertesi günde izleriz. Zaten ertesi gün orada zaten olmak lazım.
Tabii tabii tabii. Oylama yapılacak.
Tabii tabii. Kim kazandı, ne oluyor, ne konuşmalar diye. O yüzden bakacağız, göreceğiz. Tabii 8-9 Haziran'a kadar da gerçi az bir vakit var ha, değil mi? Çok da yok yani baktığında.
Çok da yok yani bir aydan az var.
Ali Koç çok gönüllü değildi gibi algılanıyor ama o gerçek mi değil mi? Biraz Ali Koç'un açıklamalarını da takip etmek lazım.
Tabii o da önemli ama şu ana kadar Ali Koç'un bu konu hakkında konuştuğunu görmedik. Takipteyiz, takip edeceğiz tabii ki Sayın Ali Koç'u da. O da bir basın toplantısı yaptığı zaman tabii ki gazetecilik, muhabirlik anlamında gideceğiz, takip edeceğiz.
Aynen, aynen.
Onları da size tabii ki aktaracağız. Ama şu anlık bugünkü gündem açıkçası Aziz Yıldırım'dı. Ki Aziz Yıldırım bakıldığı zaman 3 gündür gündem, 4 gündür gündem hatta.
Tabii.
Öyle bir yani öyle bir büyüklüğü var ki sevgili Bahar Feyzan.
Galatasaray aslında şampiyon olacak ama insanlar bunu değil, Aziz Yıldırım'ın adaylığını ve Fenerbahçe başkanlığı konuşuyor. Başkanlığını konuşuyor.
Vallahi buna Fenerbahçeliler çok sevinir. <laughs>
<laughs> Şu an bunlar konuşuluyor. Mesela cumartesi günü mü ya da yanlış hatırlamıyorsam cumartesi günü Pazar da olabilir. Derbi maçı var. Ve şu an sadece bu 19'u ne zamana geliyorsa artık
Bu cumartesi mi? 19'u pazara geliyor.
pazar günü o zaman.
Ha o zaman o pazar günü. Ya derbi şimdi Galatasaray'ın sahasında değil mi?
Evet, evet.
Ya insanlar bir de şundan şikayetçiydi arkadaşlar. Hani anladık şampiyon olamıyoruz. Ya bari kendi sahamızda Galatasaray'a hani o yenilmediğimiz seriler bozuldu. Vardı ya Fenerbahçe'nin öyle.
Tabii, tabii, tabii.
Şimdi tam tersi kendi sahamızda sürekli Galatasaray'a neredeyse yeniliyoruz. Ona daha çok moralimiz bozuluyor diye şeyler vardı.
Eleştiriler vardı.
Eleştiriden çok sitem de o bence. <laughs> Yani hem eleştiri hem sitem de diyebiliriz.
Evet, evet.
Bugünden.
Genel seçimler hakkında aslında Fenerbahçe seçimleri 2010 yani yarışta olduğu zaman çok ciddi derecede kamuoyunun gündemine oturan bir seçim. Bakıldığı zaman çok heyecanlı günler bekliyor bizi seçimler hakkında. Son olarak şunu da unutmadan seyircilerimize aktaralım. Sayın Yıldırım dedi ki biz cumartesi günü bir düğün varmış. Aziz Kongre üyesinin yanlış bilmiyorsam ona gidecek. Pazar günü de, dedi İstanbul'a döneceğim dedi. Pazartesi ofise geleceğim. Perşembeye kadar dedi listeyi şey yapana kadar dedi.
Ha daha yönetim belli değil dedi.
Evet.
Kimseye sormadım dedi. Hani benim arkadaşlarım tabii ki bana destek için yanımdalar. Yani bu gerçi benim yorumum ama ya muhtemelen onlar olacaktır zaten de hani belki yeni birileri var mı?
Hı.
Orada şunu söyledi. Ben dedi zengin adam sadece istemiyorum dedi şeyde, kulüpte.
Evet, evet.
Yani bana dedi kafası çalışan, aklı olan adam lazım. Zengin adam parayı versin.
<laughs>
<laughs> Aklı olan kulüpte olsun gibi bir şey oldu yani.
Evet, son olarak şunu da değinmeden geçmeyelim toparlamak adına. Tabii Aziz Yıldırım'ın adaylığı açıklandıktan sonra o 3 dakikalık videoyu Türkiye gündemine geldikten sonra AK Parti'ye yakın bazı işte troller mi diyelim ya da sayfalar mı Ali Koç'un aleyhinde ve Aziz Yıldırım lehinde paylaşımlar yapmaya başladı. Ben kimsenin adamı değilim diyerek savuşturdu. Ben Atatürkçüyüm, Cumhuriyetçiyim, layığım, Fenerbahçe üst kimliktir dedi.
Şey kullanmıyorum Twitter, trollerim de yok dedi.
Evet, trolleri olanlar düşünsün dedi.
Aynen.
YouTube takip etmediğini söyledi. Haberlere bakmadığını söyledi. <laughs> Bakıldığı zaman. Yani kısacası sevgili seyirciler ve sevgili Bahar Feyzan, Fenerbahçe seçimleri çok heyecanlı geçecek ve biz de bu seçimleri seninle birlikte an beyan aktarmaya, her türlü gelişmeyi aktarmaya tabii ki mesleğimiz gereği devam edeceğiz. Aziz Yıldırım hakkında benim söyleyeceklerim bu kadar.
Benim için şu anlamda önemli. Ben tamam Fenerbahçe Kongre üyesiyim ama yani taraf konusunda gördüğüm eleştirileri de paylaşan biriyim biliyorsunuz. Yani futboldan çok detaylı teknik eleştiri benden çıkmaz şu anda. Yani çok o şeye bakmıyorum. Ama hani baktığımda yönetimsel kim ne dedi, ne yaptı, nasıl bir hava vardı ortamda. Yani son olarak gözlemim, valla 2018'de çok net söylüyorum, Aziz Yıldırım tarafında yaprak kımıldamıyordu. Yani böyle bir ruh kaybı vardı. Belki ona yorgunluk deyin, taraftarın bıkkınlığı deyin, ne derseniz de bir değişim arzusu deyin. Fakat şimdi çok yoğun bir şey var, ruh var hakikaten. Bir de Aziz Yıldırım 2018'deki farkı ne derseniz, o zaman daha kazanmak istiyordu, biraz daha hani siyahla beyaz bakıyordu, gergindi, daha elzemdi onun için kaybetmemek vesaire.
Gergindi.
Bir de şöyle de oldu, Aziz Yıldırım'a çok söz verip dönen de oldu.
Çok.
Hatta yani yüzüne öyle deyip arkasından dönen de oldu. Dolayısıyla çok rahattı, kazanmasam da olur diye bence, ben şunu söylüyorum, keşke bu demokrasi ruhunu biz tüm Türkiye'ye yayabilsek.
Gerçekten öyle.
Ya inanın ben size aktaracağım şeyde, cuma gittiğimde, bakın o 2018'deki konuşmalar, birbirlerine yaptıkları işte propagandalar, söyledikleri hakaretvari değil.
Vefa Küçük de o zaman çok güzel yönetti divanı başkan olarak.
Tabii tabii, aynen. Çok ciddi bir şey vardı. Bir demokrasi arenası gibiydi Fenerbahçe o gün orada.
Tabii.
Keşke o tüm siyasete de yayılsa, ben size o kadar söyleyeyim. Ama dediğim gibi ne olacak? Bunu biraz zaman gösterir, havayı koklayacağız. Ya da ben yine rüyamda görür müyüm? Sen bilmiyorsun. Ben öyle Müsavat Dervişoğlu'nun kazanacağını rüyamda görmüştüm.
<laughs>
Ne alakaysa. Sonra da burada demiştim ki arkadaşlar ben böyle bir rüya gördüm. Eğer çıkmazsa kendime dalga geçeceğim. Bu da kayıtlara geçsin <laughs> diye. Sonra çıktı. Bakalım ben bir rüyaya yatayım.
Ben de şeyi söylemiştim. CHP kurultayını yani bütün Ankara gazetecileriyle falan konuşuruz. Herkes Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak kafasındaydı. Ben de demiştim ki ya arkadaşlar bakın İstanbul'da 194 delege var. Bunun 190'ı Özgür Özel'e oy verdi.
<laughs> Özgür Çelik'e.
Burada Özgür Çelik yok. Özgür Çelik'in delegeleri Özgür Özel için oy verdi.
Ha.
Ekrem İmamoğlu gibi bir insanı pasifize edebilmek için dedim. Divan başkanı yaptı. Ondan sonra dedim bunlar dedim kaybettiğinin bir göstergesi. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanma ihtimali yok o kurultayı demiştim.
Ha.
Yakın çevrem falan da biliyor. O gün yazdıklarım, çizdiklerim hepsi duruyor zaten ortada. Ben de bunu tahmin etmiştim önceden. Kurultay öncesinde, CHP'nin kurultayı öncesinde. Tabii bu seçimler çok bizim için bir bayram. Bizim gibi meslek yapan gazeteciler için bütün seçimler bir bayramdır. Çünkü çok zevkli geçer, çok heyecanlı geçer, çok güzel geçer.
İnanın bu Fenerbahçe değil, Galatasaray'ın da seçimi var aynı zamanda. Öyle söyleyelim.
Valla sen gidersin. Ben çok orayı bilmiyorum. Sen istiyorsan gitmek gidersin.
Öncekine gitmiştim. Buradaki de onlardan da birazcık bahsedip öyle kapatalım istersen.
Aha.
Şimdi oraya da haksızlık olmasın.
Tamam. Tabii ki.
Onlarda da Dursun Özbek ve Süheyl Batum var. Süheyl Batum'un ana iddiası, Süheyl Batum ve ekibi diyelim. Süheyl Batum ve ekibin ana iddiası Galatasaray'ın Florya'daki arazileri olsun. Bu Mecidiyeköy'deki eski stadın, eski Ali Sami Yen'in satışı olsun. Burada Galatasaray'ın hak kaybı olduğu ve tabii ki bu son seçimlerde de Murat Kurum'la Galatasaray arasındaki ilişkiden çok rahatsız olduğu öne çıkıyor. Tabii bir tarafta eski yönetimde de yer alan Rezan Epözdemir gibi isimler de Süheyl Batum tarafında ama onların seçimleri bizim Fenerbahçe'nin seçimleri gibi olmuyor.
Hı hı.
Onu da belirtelim.
Seni oraya kim davet etti? Bahar neden Aziz Yıldırım'ın arkasında böyle bir medya desteği var diye. Beni oraya ben gitmek istedim arkadaşlar basın toplantısını duyunca. İlla birinin davet etmesi gerekmiyor. Yani siz de gidebilirsiniz. Siz derken hani basın olarak katılmak istediğinizi iletebilirsiniz. Arkasında böyle bir destek değil aslında. Aziz Yıldırım bakın açıklamalarıyla konuşan, merak edilen ve bir ağırlığı olan bir isim. Ve her söylediğinde yani 2 gün trend topic oluyor biliyorsunuz.
Haber.
Haber değeri var medyada. Şimdi bu adaylığı dengeleri değiştirecek bir şey ya da olabilecek mi? Merak ediyor medya ne söyleyecek diye. O yüzden çok normal aslında böyle ekstra bir destek değil. Hatta çoğunlukla köstek olduğu daha çok olmuştur.
Medyanın, evet.
Evet. Peki ben çok teşekkür ediyorum. Yayını beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Beğenmeniz yayının daha fazla izleniliyor olması anlamına geliyor.
Fenerbahçe başkanlık seçimleri hakkındaki düşüncelerini mutlaka bizimle paylaşsınlar. Hepsini okuyacağız.
Evet, evet mesela.
Yorumlarda onu mutlaka paylaşın. Hatta böyle yapabilirsek Aziz Yıldırım'la röportaj da talep edeceğiz. Bazı güzel sorular ya da öneri varsa o soruları da direkt Sayın Yıldırım'a da sorarız. Orada dediğim gibi düşüncelerinizi paylaşmayı mutlaka unutmayın bizimle.